Eylül uyandı. Yine bir İstanbul sabahı. Doğa adeta kızmış gibi ısıtıyor bu şehri. Bir damla suyun değeri çok daha iyi anlaşıldı son zamanlarda. Ne çok su kaybetti bu şehir bir anda. Eylül şimdi çıkıyor evden. Yürümek istiyor biraz. Ama trafik had safhada. Nüfus öyle arttı ki bir anda. Yeni betonları, soğuk duvarları, doğa düşmanı gökdelenleri var bu şehrin. Bir deniz havası iyi gelecek Eylül'e. Denizin bu hali size garip gelebilir. Ne yazık ki biz alıştık. Doğanın ölüp betonların yaşamasına alıştık maalesef. Balıkların değil, atıkların yüzmesine. Eylül son yapraklı ağacın yanından geçiyor. Ona herkes son yapraklı ağaç diyor. Böyle ünlendi ne yazık ki. Eylül eve dönüyor artık. Ev daha güzel bu şehirden. Televizyonda kimseler konuşmuyor. Yıllardır hep aynı belgesel. Kapatıyor televizyonu da. En iyisi uyumak. Gözleri kapalı ama düşünceleri açık Eylül'ün. Eylül, o günü hatırlıyor. Bir kanalla koca bir şehrin nasıl bu hale geldiğini hatırlıyor. Eylül uyusun. Siz uyanın.